Alev.
Berrin.
Efendim?
İpek nerede?
Aa, Simay'a doğum günü hediyesi almaya gitti.
İlla doğum gününe gidecek değil mi? Vedat benim işlerime köstek olsun. Benim kızım onlarla vakit geçirmek için can atsın.
Ne bekliyorsunuz ki? Sizin geçmişte yaşadıklarınız yüzünden o neden arkadaşından vazgeçsin?
Berrin iyi misin sen? O ne elindeki?
Ben burayı toplarken... Bana bir açıklama yapmanıza gerek yok. Ben sadece İpek görecek diye endişeleniyorum.
Berrin, fotoğrafın hiçbir önemi yok. Eski kitapların arasından düşmüş. O kadar.
Dediğim gibi bana bir açıklama yapmanıza gerek yok. Ben bu evde sadece yardımcıyım.
Olur mu hiç öyle şey? Sen bizim için çok kıymetlisin. Hadi gel dışarıda bir şeyler yiyelim. Hı? Hadi ama çok sevdiğin İtalyan restorana gidelim, olur mu?
Tamam.
Hadi.
Bakalım beni görünce ne yapacaksın Aslan? Aslan.
Bıktım artık gizli saklı buluşmaktan. Karına ne zaman bizden bahsedeceksin? Ondan ne zaman ayrılacaksın? Yeter artık.
Yapamam Alev. Ya kaç kere konuştuk bunu seninle? Ya imkansız. Bak. Bizim bir kızımız var. Onlardan ayrılamam.
Ya ben? Benim onlar kadar değerim yok mu senin gözünde?
Sen korkak bir adam olmasaydın bunların hiçbirini yaşamayacaktık Aslan. Haluk kapıyı aç.
İnmeyecek misiniz Alev Hanım?
Hayır, gidiyoruz Haluk.
Kızımı gördüm Nedime.
Nerede? Kimmiş?
Müjgan'la İbrahim'e vermişler.
Ama onlar...
Evet. Kızımı benden koparıp hizmetçilerine vermişler. Savaş onu yıllardır kardeşi diye biliyormuş.
Ne?
Savaş doğruyu söylüyor Nedime. Perihan benim kızım.
Aynı sizin gençliğiniz.
Onu çalıştırıyorlardı. Hizmetçi gibi. Begüm'le Vedat'ın ona nasıl baktıklarını gördüm. İğrenerek, aşağılayarak. Bu nasıl bir oyun Nedime? Nasıl bir günah ha? Allah kahretsin! Babası olacak adam da başka kadınlarla geziyor.
Aslan Bey'e mi gittiniz?
Evet. Kızımı, aşkımı, her şeyimi elimden aldılar. Ama artık bitti. Artık onların devri kapandı. Alev Dora'nın devri başlıyor. Benden aldıkları her şeyi teker teker geri alacağım onlardan. Teker teker.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.